Meclisimizin hayırlara vesile olmasını temenni ederim. iki bin, iki bin yirmi beş yılı bütçe performansı programı değerlendirmek üzere söz almış bulunmaktayım. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş yılları göstergeleri ve ölçümlerine baktığımız zaman, e, bakıldığında önemli bir değişikliğin görülmediği aşikardır. Sayın Başkanımız, e, planlarda artırarak devam ettiğini iddia etmiştir burada. Burada görülüyor ki, e, iki bin yirmi beş yılında, e, belediyemiz rutine binmiş, e, ve başkanımız tarafından da gaza basılmadan frene basılan biri olarak da meclisimizi göstermek niyetinde olduğu görülmektedir. Burada en önemli müdürlüklerimizden olan emlak istimlak, imar şehircilik, afet işleri, kentsel dönüşüm